Merhabalar herkese. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda Türkiye'nin bir numarası, dünyada da ilk yüzde bulunan tek sporcumuz Büyük Usta Mustafa Yılmaz var. Siyah taşlarda ise on iki yaşındaki uluslararası ustamız Yağız Kaan Erdoğmuş oynuyor. Bakalım iki milli sporcumuzun üç dakika tempolu karşılaşmasında neler yaşanmış. Mustafa'nın E dört hamlesiyle oyuna başlıyoruz. Yağız Kaan E altı ile Fransız savunmasıyla yanıt vermiş. D dört hamlesiyle beyazlar kuvvetli bir merkez elde ederken siyahlar burada genelde D beş ile beraber merkezde ben de varım diyor ve E dörtteki piyona da bir baskı oluşturuyor ama Yağız Kaan'ın tercihi A altı sürüşü olmuş. At D iki ile devam etmiş Mustafa. D beş sürüşü şimdi gelince de at G F üç ile ikinci hafif alet geliştirildi Mustafa Yılmaz tarafından. C beş hamlesi, siyahlar sadece piyon sürüyor şu ana kadar ama Fransız savunmasındaki temel piyon sürüşlerinden bir tanesi bu. D dört piyona da baskı oluşturmuş vaziyette burada Yağız Kaan. Fil D üçte üçüncü hafif aletini geliştiriyor burada Yağız, e, özür dilerim Mustafa Yılmaz. At C altı ile beraber şimdi D dörtteki piyonu istiyor siyah taşlar. Burada Mustafa D çarpı C beş ile beraber o piyonu savunmak yerine C beş piyonu ile kırışmayı tercih etmiş. Fil çarpı C beşte piyon geri alınırken Mustafa tempolu oyununa devam ediyor. Kısa rokunu atıyor. Burada Yağız Kaan atını E yedi karesinden geliştirmeye karar veriyor ve o da kısa rok için bütün hazırlığını yapmış durumda. C üç oynamış şimdi Mustafa. Yağız Kaan'ın kısa rokunun ardından vezir C iki ile beraber önemli bir batarya elde edildi. Bu batarya H yediye doğru bakıyor ve eğer E çarpı D beş alınırsa tahmin edebileceğiniz gibi H yedideki piyon düşebilir. Burada Yağız Kaan H altı sürüşüyle beraber bu e, hamlelere engel olmuş. At B üç ile C beşteki fil istenince de Yağız Kaan filini A yedi karesine çekmiş. Kale D bir, vezire yer bulunduktan sonra kalelerin merkezi hatlara yerleşmesi, açılabilir hatlara yerleşmesi önemli ve burada da E dört D beş arasında bir tansiyon var. Aynı zamanda arkada da vezir olduğu için burada değişik taktik temalar çıkabilir beyazlar adına. Vezir C yedi ile beraber Yağız Kaan ise vezirine yer bulmuş ve D hattından kaçmış durumda. H üç hamlesiyle devam etmiş Mustafa Yılmaz. B beş ile beraber siyahlar vezir kanadından alan kazanırken filini de B yedi karesinden geliştirmek istiyor. Tabii ki H bire doğru bakan önemli bir çapraz. Buradaki tansiyon da çözülürse eğer o çapraz daha da anlam kazanabilir siyah taşlar adına. Vezir E iki ile beraber devam etmiş burada Mustafa Yılmaz oyununa. E üç karesini destekliyor diyeceğim. Birazdan fikrini daha iyi anlayabileceğiz. Fil B yedi ile siyahlar son hafif aletini de oyuna katarken burada Mustafa'nın da fil E üç ile birlikte gel filleri değişelim diyerek son hafif aletini oyuna kattığını görüyoruz. O filleri değişmek istememiş Yağız Kaan. Filini B sekiz karesine dönmüş ve önemli bir vezir fil bataryası H iki karesine doğru bakıyor. Eğer F üçteki at olmasaydı vezir H iki ardından da vezir aşağı F bir ve vezir H bir ile beraber siyahların mat edebileceğini görecektik ama F üçteki at şu anda bir muhafız görevi görmekte. Tabii fil B sekiz çekmenin de e, kale bağlantısını kesmek gibi bir dezavantajı da olabilir. Burada Mustafa Yılmaz kale A C bir ile yoluna devam etmiş. Kale E sekiz hamlesinden sonra da şimdi beyaz taşlar at C beş oynuyor. At C beş ile beraber B yedideki file bir baskı var. Aynı zamanda at güzel bir konuma yerleşmiş. Rakip karelerde hakim bir konuma yere yerleşmiş durumda. Fil C sekiz, Yağız Kaan filini başlangıç pozisyonuna dönüyor ve o fili vermek istemediğini belirtiyor. Mustafa ise B dört ile beraber atının konumunu biraz daha sağlamlaştırdı. Vezir kanadında rakibinin herhangi bir ilerlemesine de izin vermeyecek ve tahtaya baktığımızda hem B beş hem de D beş bu atı geçtiği için şu anda at gerçekten çok iyi bir konumda gözüküyor. D çarpı E dört ile devam ediyor burada Yağız Kaan mücadeleye. Fil çarpı E dördün ardından tabii ki fil önemli bir yere yerleşti. Yani hem H yediye doğru bakıyor hem A sekize doğru bakıyor. Merkezi bir karede, bu karede daha fazla durmasını istememiş Yağız Kaan. F beş ile beraber bu fil kovuluyor. O fil C iki karesine giderken aslında neden D beş ve E dördün e, kırıldığını bu hamleyle beraber anlıyoruz. At D beş oynuyor burada Yağız Kaan. C beş atı iyi bir konumdaysa benim de D beş atım iyi bir konumda diyor. C dört karesine hakimim, buradaki piyon sürüşleri şu anda atımı rahatsız etmiyor. Aynı zamanda E üçteki file de bir bakışım var. Hatta C üçteki piyona da bir bakışım var. Şu anda istek at çarpı C üç ile beraber vezir kale çatalı atmak. Bu çatal fil B üç hamlesiyle beraber engelleniyor. Kale artık C üçü tutmuş vaziyette. B üçteki fil ise tehlikeli bir çapraza doğru bakış atıyor. Çünkü G sekizde şah var ve E altıdaki piyon geride kalmış bir piyon diyebiliriz. Her ne kadar kale ve fil tarafından destekleniyor olsa da burada at E beş ile devam etmiş Yağız Kaan mücadeleye ve at E beşin ardından konumun karışacağı belli. Şimdi siyahlar neler istiyor? Siyahların bir amacı var. O da at çarpı F üç almak. At çarpı F üçten sonra bu H iki karesini savunan o muhafız tahtadan kalkacak ve vezir fil bataryası artık H ikiden H birden planlarını gerçekleştirmiş olacak. İşte tam da bu konumda Mustafa çok e, enteresan bir hamle yapıyor ve diyor ki senin taşların aslında o kadar da iyi vaziyette değil ve senin de şahın birazcık güvenlik problemleriyle karşı karşıya. Kale çarpı D beş patlatıyor Mustafa. Kale çarpı D beş hamlesinden sonra tabii ki oyun E çarpı D beşte devam etmiş ama ben başka bir varyanta bakacağım. E çarpı D beşten sonra yani taş alındıktan sonra şah ve kalenin aynı anda istendiğini görüyorsunuz zaten. Yani bu feda boşuna yapılmamış durumda. Fakat aklınıza şu gelebilir. E ben kale çarpı D beşten sonra herhangi bir mat hücumu görmüyorum. Neden at çarpı F üç almayayım ki diyebilirsiniz. At çarpı F üçten sonra vezir çarpı F üç alabiliyormuş beyaz taşlar. Şimdi vezir H iki şah ve şah F bire kaçtıktan sonra da evet tahta birazcık karıştı. Nasıl karıştı derseniz vezir H bir şah E iki kaçabiliyor ve buradaki sıkıntı şu. Vezir çarpı C bir alamıyorum. Fil çarpı C bir hamlesi var. Bu yüzden tahtaya birazcık renk gelmesi lazım. E çarpı D beş ile beraber belki E hattını açmaya çalışabilir siyah taşlar ve ardından vezir H bir vezir çarpı C bir istekleri gerçek olacak. Çünkü E üçteki fil açmazda kalacak. Fakat buna da tabii ki beyazların hamleleri var. Vezir çarpı D beş şah, şah bir yere kaçtıktan sonra da vezir çarpı A sekiz alabiliyor burada beyaz taşlar. Vezir H bir şah çekildi. Şah E iki kaçıldı ve vezir çarpı C bir alınınca da konuma baktığımız zaman şimdi beyazların vezir çarpı B sekiz gibi bir hamlesi var.
Yani sadece taşları alarak gittiğimde böyle bir varyanta çıkabilirdik. Oldukça karışık bir tahtaydı çünkü bir taraf kalesini feda etmişti. Şah kale çatalı atmak istiyordu. Diğer taraf F üçü alarak mat etmeye çalışıyordu ve tahtaya baktığımızda bir anda beyaz taşların materyal olarak öne geçtiğini görüyoruz. Aynı zamanda şunu söyleyeyim, şu anda B sekizdeki vezir F dört karesini tutmuş vaziyette. Yani rakibin F dört sürüşleri yok bu açmazdan yararlanarak veya bu vezir de istediği kadar aktif olamıyor çünkü burada beyaz karelerin bir muhafızı var. Bu yüzden istediği kadar bu şaha sıkıntı yaratamıyor o vezir ve vezirin şahın da F üç karesine çıkma gibi seçenekleri var. Peki bu kenarda dursun çünkü bu hamleler yapılmamış. At çarpı F üç oynanmamış. Yağız Kaan burada E çarpı D beş de yoluna devam etmiş. E çarpı D beşten sonra Mustafa'nın hamlesi fil çarpı D beş, ver şahı ver kaleyi aynı anda. Şah H sekiz karesine gidince de fil çarpı A sekiz ile beraber kale alınıyor. İşte o varyantlardan bir tanesindeyiz. Çünkü ortalık karıştı. Tahtayı saydığımız zaman şu anda beyaz taşlar hafif alet olarak üstün. Yani materyal olarak üstün. Fakat bilgisayar bir anda siyaha üstünlük vermeye başladı. O hamlede aslında biraz önceki hamleyle aynı. At çarpı F üç. At çarpı F üçten sonra özellikle G çarpı F üç veya fil çarpı F üç alamam. Çünkü bir tanesini gösterelim. Vezir H iki, şah F bir ve vezir H bir ile beraber burada hemen mat olduğunu görürdük konumun. Peki Mustafa ne yapsın? Mustafa vezirle alabilir. Biraz önce konuma bakmıştık ama bir değişiklik var konumda artık. Fil A sekize gitti. Eğer vezir F üç alınırsa vezir H iki, şah F bir, vezir H bir ve şah E ikiden sonra şimdi vezir çarpı C bir alabiliyor siyah taşlar ve konum biraz öncekinden farklı. Neden farklı? Çünkü yani B sekiz filini alamıyorsunuz. Bu çok önemli bir fil. Aynı zamanda tahtaya baktığımız zaman B üçteki fil A sekize gitti. Yani buradaki beyaz kareleri kimse kontrol etmiyor ve Mustafa böyle bir varyant istememiş. Çünkü hem vezir C iki seçeneklerine bakması lazım. Bu arada fil açmaz da veziri alamıyor. Hem vezir çarpı C üç ardından B dört seçeneklerine bakması lazım. Özellikle direkt F dört tercihi var burada siyah taşların ve burada yani konuma devam etmek beyaz taşlar adına oldukça güçmüş. G üç hamlesini oynayabilirmiş belki Mustafa buralarda ama F dördü engellemek için yine dediğim gibi beyaz şahın güvenliği çok büyük sıkıntılarda. Vezir çarpı C üç ardından vezir C dörtlerle beraber F dört seçeneklerini yine de kollayabiliyormuş burada siyah taşlar ve beyaz şaha olduğunca olabildiğince fazla baskı yapıp orada e, siyahlar beyazlara zor anlar yaşatabilirmiş. Fakat yine at çarpı F üç hamlesinden sonra vezir çarpı F üç alınmamış, G çarpı F üç alınmamış, fil çarpı F üç de alınmamış. Mustafa biraz önceki konumu beğenmediği için şahını F bir karesine kaçmış. Fakat şah F bir karesine kaçılınca burada Yağız Kaan'ın tercihi vezir H iki olmuş. Vezir H ikiden sonra şimdi Yağız'ın artık isteği vezir G bir ile beraber mat etmek. Sen bu atı almadın, konumu beğenmedin ama o at G bir karesini savunuyor ve mat etmek üzere. İşte Mustafa'nın burada bir önlem alması lazımmış. O önlem bilgisayara göre vezir D bir hamlesiymiş ama pek insani durmuyor.
Mustafa Yılmaz burada vezir çarpı F üç hamlesini oynamış. Vezir çarpı F üçten sonra vezir H bire gidiyor, şah çekiliyor ve şah E ikiye gidince de vezir çarpı C bir alındı. Aslında daha önce baktığımız konumlara benzer işler oldu gibi vezir çarpı C birden sonra tahta karışık. Tahtada F dört istekleri var. Tahtada beyazlı, siyahların özellikle koyu renkli filin F dört bakışı kritik. Vezir C üçler, vezir C ikiler hepsinin hesaplanması lazım ve Mustafa burada işte G üç hamlesini oynayarak belki devam edebiliyormuş ama G üçü oynadıktan sonra da daha önce baktığımız varyantı hatırlarsanız sıkıntılar yaşayabiliyormuş. Bu yüzden Mustafa vezir C altı oynamış burada. Hem şah için F üç yuvasını açtı, hem yani sen F dört sürmek istiyorsan ben aktif bir şekilde karşılık veriyorum dedi Mustafa. E sekizdeki kaleyi istiyorum. E sekizdeki kaleyi kaçarsan fil çarpı C bir boşta kalabilir. Böyle şeylere dikkat etmesi lazım Yağız Kaan'ın. Fakat tahtada ilk bakışta çok iyi gözüken bu vezir C altı hamlesi aslında büyük bir hataymış ve siyahlar artık mata doğru giden bir yoldaymış. Vezir C iki ile beraber Yağız Kaan burada şah çekiyor ve şah çekişinden, şah çekişin ardından şah F bire gidemez. Vezir D bir ile beraber mat olur. Şah E bir karesine de gitmemiş. Buna da kale çarpı E üç gibi bir hamle var. Kale çarpı E üç hamlesi artık almak durumundayım. Çünkü kaçarsam yine vezir D bir ile şah F bire kaçarsam vezir D bir ile mat olacağım. Alınınca işte B sekizdeki fil G üçten devreye giriyor. Şahın kaçabileceği tek yer var. Vezir D bir veya vezir F ikiden burada siyah taşlar mat edebilirmiş. Fakat Mustafa vezir C altıya giderken bir kareyi boşta bırakmıştı. O kareye doğru kaçabileceğini düşünmüştü belki de. Şahını F üç karesine kaçıyor Mustafa Yılmaz. Fakat on iki yaşındaki Yağız Kaan Erdoğmuş burada vezir D bir oynuyor ve rakibini, Türkiye'nin bir numarasını mat etmeyi başarıyor. Yani çok güzel bir oyundu. Ben izlediğim anda, gördüğüm anda oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Ama yani şunu da belirteyim. İkisi de bizim milli sporcumuz. İkisi de çok kuvvetli oyuncular ve Eylül ayındaki satranç olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecekler. Bu oyun geçen hafta Chess nokta com üzerinden oynanmış ve beş oyunluk bir maç yapmış oyuncular kendi aralarında. üç iki Yağız Kaan kazanmış ama bu karşılaşmaya çok büyük anlam yüklemeyebiliriz. Çünkü belki çalıştıkları bir şeyleri oynadılar. Belki bir varyant üzerine oynadılar bunu. Bir dediğim gibi kamptaydılar geçtiğimiz hafta bu oyun oynandığı sırada milli takım kampındaydı oyuncular ve aralarındaki olayı bilmiyorum, arka planı bilmiyorum. Çok büyük anlam yüklememek lazım ama güzel bir satranç karşılaşması, iki tane ustamızın karşılaşması ben de sizlerle paylaşmak istedim. İki oyuncumuzu da desteklemeye devam edelim. on iki yaşındaki Yağız Kaan da ileride yani bizi çok daha fazla gururlandıracak. Burada neredeyse üç bin puanı geçen bir Chess nokta com puanı var. Mustafa Yılmaz zaten senelerdir oralarda. Bakalım ilerleyen yıllarda, ilerleyen günlerde neler olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu karşılaşmayı beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de benimle aynı keyfi almışsınızdır ve videoyu beğenmeyi, aynı zamanda Chess yirmi dört Türkçe kanalına abone olmayı unutmazsınız.